Merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimize String, boolean ve char karakterlerimizle devam edeceğiz. Deneme dosyamızın üzerinden hala devam ediyoruz. Herhangi bir dosya silmedim. Gördüğünüz gibi. Ş-, e, karakterle başlayalım. Karakter char diye yazılır. E, buraya mesela K şeklinde bir karakter oluşturalım. Herhangi bir hata vermeyecektir. K'nın içine bir karakter atayalım. A şeklinde bir karakter atıp bunu tabii ki system out println'a ekrana yazdıralım. K'yı. Gördüğünüz gibi bir hata veriyor. Hemen üstüne gidip gördüğünüzde bu diyor string bir değer atıyorsunuz siz içine. Karakterle alakası yok diyor bunun. Bunun karakter olduğunu nasıl belirleyeceğiz? Tek tırnak yazarak karakter olduğunu belirleyeceğiz. Tek bir karakter alır char karakteri içine, kendi değeri içerisine. Bunu mesela kaydedip çalıştırdığımızda aşağıda gördüğünüz gibi bize karakterimizi yazdı. Ben burada birden fazla karakter yazmak istiyorsam bize ekranda hata verir. Zaten yazdırmada da hata verir. Çalıştırdığımda gördüğünüz gibi hata veriyor. Diyor ben herhangi bir, yani birden fazla karakter bulunduramam diyor. Bulundurmak istiyorsan string karakterini kullan diyor bize ya da string'e çevir diyor. Ee, ben burada herhangi istediğim bir nokta yazıp çalıştırdığımda ekrana noktayı yazdı. Burada mesela başka şekilde şöyle tire koyup çalıştırdığımda bunu da hatasız bir şekilde yazacak. Fakat ben istiyorum ki mesela Mustafa şeklinde bir isim yazdıracağım. Bunu ekranda görmek istiyorum. O zaman buraya gidip string par-, e, string, e, değişkenimizi kullanıyoruz. Değişkenimizi kullandığımızda e, kaydedip herhangi bir hata vermiyor. Bunu çalıştırdığımızda ekrana Mustafa şeklinde yazacak. String değişkeninde, e, istediğimiz kadar yazı yazabilir miyiz? Evet, istediğimiz gibi şuraya şöyle bir şekilde istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ekrana yazdırma nasıl istiyorsanız. Gördüğünüz gibi böyle bir ekrana çıktı verdi. Hemen altına da K ve M şeklinde iki değişkenimiz olsun. M'nin içinde de Veli şeklinde bir şey olsun fakat bize hala hata veriyor. Bunu diyor siz tanımlamadınız diyor. Result edin diyor. Yani M burada string olarak tanımladığımda gördüğünüz gibi hatalar gidecek. Bunu da kaydedip çalıştırdığımda Mustafa Veli şeklinde ekrana yazdırdığını gördük. Ee, şimdi gidip mesela bir de boolean isminde bir değişken tanımlayalım. Boolean. Ee, bunu da kontrol isminde yapalım.
Oluşturduk. Mesela kontrolün içine buradaki gibi hemen bunu da gidip ekrana yazdıralım. Kontrolü yazdırdık. Kontrolün içine herhangi bir sayı veya başka bir şey atalım. Kontrol. Gördüğünüz gibi hala hata veriyor. Bu diyor siz bir string değer atıyorsunuz diyor kontrolün içine fakat e, kontrol boolean bir değişken diyor. E, hemen karakterin şeklini verelim. Bakalım ne diyecek bunda. Hemen şuraya tekrardan gidiyoruz. Bu sefer de diyor karakterin boolean'a karakteri atıyorsunuz diyor. Ben bu işlemi yapamam şeklinde bir uyarı veriyor. E, sayı atalım içine. Bu sefer de integer bir değeri boolean'ın içine atıyorsunuz diyor. Biz buraya gidip true veya false şeklinde bir değer yazdığımızda kontrol eşittir boolean, B'yi büyük yazmışım. Herhangi bir hata vermedi gördüğünüz gibi. Ee, merak ediyorsanız hala hata verecek mi diye, verecek. Biz onu true şeklinde geri çevirelim. Kaydedip çalıştırdığımızda bize ekrana true şeklinde bir değer verdi. Biz mesela burada kontrol true yapıp ekrana kontrolü yazdırdıktan sonra kontrole bir de false değerini verelim. Ve bunu ekrana yazdıralım. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak ekrana. Kaydedip çalıştırdığımızda ve true false şeklinde bize sonuçlar çıkardı. Çünkü ilk ismi yazıyor Mustafa'ya, sonradan Veli yazıyor. Sonradan kontrol değişkeninin ilk değerini yazıyor. Kontrol değişkeninin içerisinde ilk başta true değeri vardı. Bunu ekrana yazıyor. Sonradan kontrol değerini false yapıyoruz. Kontrol değerini false yaptıktan sonra kontrol değerini ekrana yazdırdığımızda bize false şeklinde geri bir değer döndürüyor. Ee, bunlar da şu an böyle. Bunları da böyle kullanabilirsiniz. String, karakter ve boolean değişkenlerimizi. Bir sonraki dersimizde devam edeceğiz arkadaşlar.